Herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu salondaki yavrularımızın yanı sıra her biri Rabbimizin bizlere emaneti olan tüm evlatlarımızın tek tek gözlerinden öpüyorum. Milletimiz ve tüm kurumlarımızla birlikte üzerlerine titrediğimiz, gözümüz gibi bakmaya gayret ettiğimiz her bir evladımızı sevgiyle selamlıyorum. Merhum Necip Fazıl'ın Fatihlik nimetinden yüzü bir nurlu mühür, biz akıl tutsağıyız, çocuktur ki asıl hür. Mısralarıyla tarif ettiği çocuklarımızın tamamına Gazze ve Suriye başta olmak üzere gönül coğrafyamızın dört bir yanındaki yürekleri ümit ve sevgi dolu yavrularımıza selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Neşe ve sevincinizin hiç kaybolmamasını, heyecanınızın hiç azalmamasını, her gülüşünüzde yüzlerinizde güller açtıran tebessümlerinizin hayatınız boyunca hiç eksik olmamasını Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli misafirler, sevgili yavrularımız, biraz önce Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız devletimizin yaptığı hizmetlerden kısaca bahsetti. Şartlar ne olursa olsun sizlerden şunu asla unutmamanızı rica ediyorum. Sizler bizim evlatlarımız, göz bebeğimizsiniz. Sizler çok büyük bir ülkenin tarihiyle, vicdanıyla, merhametiyle çok büyük bir milletin çocuklarısınız. Devletimiz sizleri hayata en güçlü, en donanımlı şekilde hazırlamak için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra da yapacaktır. Hayatınızın her anında sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizlere şefkatle sahip çıkacak, hayatın zorlukları karşısında hiçbirinizi Allah'ın izniyle yalnız bırakmayacağız. Bugünün çocukları, yarının büyükleri, istikbalin mimarlarıdır. İnşallah sizler de yarın birer sanatçı, bilim adamı, öğretmen, doktor, siyasetçi, mühendis olarak vatanınıza hizmet edeceksiniz.
Sporun farklı dallarında elde edeceğiniz derecelerle İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinleteceksiniz. Bizden devralacağınız bayrağı daha da yükseklere taşıyacaksınız. İleride bugünlere şöyle bir dönüp baktığınızda hangi işleri başardığınızı, Türkiye için nasıl büyük bir anlam ifade ettiğinizi daha net göreceksiniz. Kendinizle iftihar ederken, başarılarınızla gurur duyarken, sizden sonra gelecek evlatlarımıza da örnek olacak, onlara cesaret aşılayacaksınız. Sevgili yavrularım, hayat uzun ve ince bir yoldur. Bu yolculukta inişler ve çıkışlar yaşanabilir. Zorluklar ve kolaylıklar, sevinçler ve hüzünler olabilir. Bunlar gayet doğaldır. Ancak insanın en büyük gücü inancı, imanı ve mücadele kararlılığıdır. İnancın, azmin ve gayretin önünde evelallah hiçbir engel duramaz. Hiçbir olumsuzluğun aşkınızı, şevkinizi kırmasına, hayallerinizle aranıza girmesine izin vermemenizi sizlerden özellikle bekliyorum. Çünkü istikbali şekillendirecek olan hiç şüphesiz sizlersiniz. Sizler geleceksiniz. Bizim ve milletimizin geleceğisiniz. Sizler sadece bizim değil, 85 milyonun da umudusunuz. Sizler bizim en kıymetli varlığımızsınız. Hiç endişeniz, korkunuz olmasın. İnşallah yarınlarımız daha güzel olacak. Türkiye her alanda daha iyi seviyelere gelecek. Türkiye yüzyılı inşallah siz çocuklarımızın da yüzyılı olacak. Sevgili evlatlarım, Türkiye Cumhurbaşkanı olarak ben sizlere tüm kalbimle inanıyorum. Sizin kardan aydınlık, tertemiz yüreklerinize, içinizdeki o cevhere, o yaşama sevincine sonuna kadar güveniyorum.
Sizlerin ışıldayan gözlerinizde inşallah geleceğin güçlü, müreffeh, muteber ve muzaffer Türkiye'sinin müjdesini görüyorum. Rabbim hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Sözlerime son verirken mübarek Ramazanınızı bir kez daha içtenlikle tebrik ediyorum. Soframıza bereket katan siz yavrularımızın her birini o ışık ve ümit saçan gözlerinizden tek tek öpüyorum. Bizlere bu anlamlı günü yaşattığınız Ramazan sevincimize bizleri de ortak ettiğiniz için sizlere ve tüm çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve böylelikle
Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen devlet himayesindeki çocuklarımızla iftar programında konuştu.
Şöyle bırakıyorum.
Konuşmalarını da canlı yayınla ekranlara getirdik. Gündem politikaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Murat Sarı, Nuray Başaran, Ali Kemal Erdem ve